Herkese merhaba, bugün Turan Birliği kurulsa neler olur, gayri safi yurtiçi hasılası, kişi başına düşen milli gelir, asgari ücret, ekonomi, asker sayısı kaç olur onu inceleyeceğiz. Haydi başlayalım. Günümüzde yetmişten fazla özerk ve bağımsız Türk devleti bulunmaktadır. Bunlardan sadece yedi tanesi bağımsızdır. Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Azerbaycan, Türkmenistan ve Türkiye'dir. Biz sadece bu yedi tane bağımsız devletin envanterlerine bakacağız.
Ғұмырын бер бөлінгенде бөрі жейді.
Turan Birliği'nin yedeklerle beraber asker sayısı on milyondan fazla olarak en yüksek ordu sayısına ulaşır ve karşı konulamaz bir güçte olur. Turan Birliği'nin toplam yüz elli milyondan fazla nüfusu bulunur ve bu sayede Rusya'nın önünde, Bangladeş'in arkasında dokuzuncu sıraya yerleşir. üç buçuk trilyon dolardan fazla gayri safi yurt içi hasılası olur ve bu sayede Hindistan'ı geçer ancak çok az bir farkla Almanya'nın gerisinde kalır. Kişi başına düşen yıllık gelir yirmi üç bin dolardır. Bu sayede Slovenya'nın gerisinde, Brunei'nin önünde otuz üçüncü sıraya yerleşir. Turan Birliği'nin envanterinde dört bin dokuz yüz yetmiş dört tank, on dört bin iki yüz kırk üç zırhlı savaş aracı, dokuz yüz otuz dört çoklu roket atar, bin altı yüz seksen bir uçak, yedi yüz altmış helikopter, yüz yetmiş Taurus helikopteri, yüz doksan dokuz donanma, on yedi fırkateyn, on korvet, seksen iki sahil güvenlik botu, yirmi mayın gemisi, on altı denizaltı.
Өмір тозып бара жатыр, арман озып бара жатыр. Болашақты қорғау Туран болмау үшін замандаға кімге керек жұмыр басы, жұрт тынышын толғасын, Туран ұлы қалғымасын, Тұран туы жығылмасын. Кімдер сені қорқытады, ер едінің ұрықтары? Қайда бұла қайсар ұлан, қайда құла түрік қаны? Түрік қаны қайнағанда тым қалмайды бұл ғаламда. Күннің көзі күлім қағып, нұр шашады күллі адамға. Түрік қаны қайнағанда тым қалмайды айналада күллі дүние дүр сілкінер күннің көзі жайнағанда.
Turan Birliği savunma bütçesi yüz altı milyar dolara ulaşarak savunmaya en çok para harcayan ülkeler arasında Hindistan'ı geçer ancak Çin'in arkasında üçüncü sıraya yerleşir. İzlediğiniz için teşekkürler. İstediğiniz başka Birleşmiş Devlet varsa yorumlara yazın, en çok like alan yorumu yapacağım.